Yaşasın Hayat'tan merhaba, ben Burcu Kaya. Her hafta olduğu gibi bu hafta da Profesör Doktor Osman Müftüoğlu'yla sağlıklı ve uzun yaşamın sırlarını konuşmaya devam edeceğiz. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Aslında bu hafta çok önemli bir konuya yer vereceğiz. Sizin de çok üzerinizde durduğunuz. Bu hafta hayatımızda ikinci 50'nin ne kadar önemli olduğunu konuşacağız. Çünkü siz hep her zaman söylüyorsunuz, umduğumuzdan daha uzun yaşayacağız. Şimdi bu nedir? 100 yaşına kadar belki sağlıklı yaşayabileceğimiz bir hayat bizi bekliyor diyebilir miyiz bunu?
Diyebiliriz çünkü bilim, epidemiolojik veriler, istatistikler bunu doğruluyor. Bugün için ülkemizde de 65 yaş üstü nüfus %10'u geçti.
Hı hı.
Dünya geneline baktığımız zaman ortalama küresel yaş 72 civarında. 90 yılı gören ülkeler var. Örneğin Singapur, örneğin Kore, örneğin Japonya. 80 yılı çoktan geçen ülkeler var. İtalya, İspanya, özellikle Monaco. Dolayısıyla bütün dünyada ki bu 72 yıl ortalamasına geri kalmış ülkelerin, en fakir ülkelerin hepsi dahil, ortalama bir ömür süresi uzaması söz konusu. Yani ömrümüz uzuyor.
Evet.
Ve ayrıca yeni yapılan çalışmalar gösteriyor ki 2010'lu yıllarda, 2015'li yıllarda, 2020'li yıllarda doğan bebeklerin neredeyse %50'den fazlası net ve açık olarak 100 yaşı görecek.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim eski hesaplarımızı gözden geçirmemiz, 50 yaş sonrasındaki 10-15 yıllık bir emeklilikten sonra mevta olma düşüncesini bir kenara bırakıp ben 50'den sonra da 60'ı, 70'i, 80'i, 90'ı göreceksem bu göreceğim 80'leri, 90'ları hatta 100'leri nasıl bir aklı başında, nasıl bir gözü gören, kulağı duyan, dizi, kalçası yürümeye engel olmayan, sağlıklı ve verimli bir yaşlanma sürecinden geçmiş birisi olarak yaşayabilirim. Yani uzamış olan hayat süresini başkalarına muhtaç olarak değil, sakat olarak değil, bakıma muhtaç birisi olarak değil, topluma, ailesine yük olarak olan birisi değil, tam tersine tecrübesiyle, birikimiyle onlara yol veren, yön veren, akıl veren, tecrübe aktaran ve üretmeye devam eden birisi olarak tamamlayabilmek için ne yapmalıyım? Yani uzamış ömrüme, uzamış sağlığı birleştirerek bunları üst üste %100 nasıl çakıştırabilirim? Yani sağlıklı yaşlanma artık birinci hedef. Uzun ömürden daha önemli hedef. Çünkü uzun ömür meselesi çözüldü. En azından 100 yıl için çözüldü.
Hı hı. Artık yaş 35 yolun yarısı demiyoruz artık. Yaş 50.
Değil, asla değil. Asla değil. 2000'li yılların başında, galiba 2001 yılıydı. O zamanlar Milliyet Gazetesi'nde benimle yapılan bir söyleşide 70 yaş orta yaş dediğim zaman çok garipsenmişti.
Hı hı.
Hatta çok da açıktan olmasa bile eleştirilmiştim. Nedeni de şuydu. O zaman rahmetli Süleyman Demirel'in 5+5 ikinci Cumhurbaşkanlığı dönemi konuşuluyordu. Ve çoğu insan bu benim 70 yaş orta yaş dememi, o zamanlar 70 yaşa hazırlanan rahmetli Demirel'in Cumhurbaşkanlığı için ortam hazırlıyor bu doktor falan demişlerdi Demirel'in doktor olarak. Ama ben bugün 70 yaşında olan birisi olarak söyleyebilirim ki 70 yaşı ben orta yaş olarak yaşadığımı düşünüyorum.
Maşallah.
Çünkü tansiyonum yok, kalp problemim yok, şeker problemim yok, reçeteli bir ilaç kullanmıyorum diyebilirim. Dolayısıyla bizim yeni hayatı ikinci elli olarak yeniden bir planlamamız lazım. Bir yaşlılık planımızın olması lazım.
Aslında ikinci 50'de önemli olan en az hastalıkla girmek değil mi? 100 yaşını görebilmek mesela.
Tabii, kesinlikle öyle.
Bunun için aslında belli başlı yapmamız gereken şeyler neler hocam?
En az hastalıkla bile değil, en iyi sağlık haliyle girmek. Yani ikinci 50'de 50. yaş pastanızı üflerken cebinizde tansiyon, bir cebinizde şeker, öbür cebinizde kolesterolle girmişseniz zaten kolay gelsin. Yani sizin iyi yaşlanma ihtimaliniz çok düşük ama bugün elimizdeki istatistikler gösteriyor ki 60 yaşı kutlayanların %80'inde en az bir kronik hastalık var.
Hı hı.
70 yaşı, 80 yaşı kutlayanların en az 2 veya 3 kronik hastalığı var ve bunlar 85'ten sonra maalesef ya görme, ya işitme, ya hareket engelli kişiler haline geliyorlar ya da bunamaya başlıyorlar. Dolayısıyla bu planlamayı aslında çok erken başlamak lazım. Ama 50 yaşıncı pastanızı üflerken çok daha dikkat etmeniz lazım. Çünkü benim edindiğim tıbbi tecrübe bana şunu öğretti. 30 yaş bu işler için altın bir yaş. 40 yaş bir gümüş yaşsa 50. yaş köprüden önceki son çıkış. Yani tabii ki 60'ta da başlayabilirsiniz geç kaldıysanız. Tabii ki 70'te başlamak işe yarar. Hiç başlamamaktan daha iyi.
Hı hı.
80'de bile yapabileceğiniz şeyler var ama eğer ben arkadaş kronik bir hastalığa yakalanmadan ya da yakalanırsam bile onu en hafif bir şekilde geçirebilmek için önceden hazırlık yapmak zorundayım düşüncesiyle yola çıkmanız lazım. Tabii burada en büyük sorun bilgi kirliliği. Yani aslında daha önce bilgi eksikliği diyorduk. Şimdi problemimiz bilgi eksikliği değil, bilgiye ulaşmak internetle çok kolaylaştı.
Hı hı.
Ama ne var ki doğru bilgiye ulaşmak inanılmaz zor. Onun için önümüze konan bir sağlık bilgisini, bu bilgiyi doğrulamak durumundayız. Her bilgiyi. Bu bilgi kimden geliyor? Bu bilgiyi hangi mecrada okudum?
Bu bilgi acaba bana öğretmek için mi, beni yönlendirmek için mi bu mecraya konmuş ve bu bilginin bilimsel bir doğruluk düzeyini öğrenme ve teyit etme şansım var mı? Bunları öğrenmeden bunu yapmamanız lazım. Bunları öğrenseniz bile tabii ki bu bilgi bana uygun mu ona bakmanız lazım. Siz 60 yaşında kullanacağınız bir bilgiyi 50 yaşında ya da 50 yaşında kullanmanız gereken bilgiyi 60 yaşında kullanamazsınız. 50 yaşında yapmanız gereken egzersiz farklı, 70 yaşındaki egzersiz farklı, 40 yaşında yemeniz yememeniz gereken şeyler farklı, 60 yaşında yemeniz yememeniz gereken şeyler farklı. Dolayısıyla çok ciddi bir deneyim tablosundan geçmek ve mümkün olduğu ölçüde bir güvenilir tek doktorla bu yola çıkmak lazım. Bir nedeni de şu: siz ikinci elli yolculuğuna çıktığınız zaman farklı hastalıklarla karşılaşacaksınız. Farklı ilaçlarla, farklı takviyelerle, farklı önerilerle, farklı ameliyat belki de telkinlerle karşı karşıya geleceksiniz. Bunların ne kadarı gerçekten size lazım? Ne kadar hangi sırayla yapılmalı? Hangi ilaçlar birbirleriyle etkileşebilir?
İşte burada da
Hangi ameliyatı erken olursam zarar görürüm? Evet.
iyi bir sağlık okuryazarı olmak gerekiyor, değil mi?
Olmak ve iyi bir danışmanla çalışmak lazım.
Evet, iyi bir danışman.
Yani eskilerin hepsinde bir müdavi hekim vardı. Müdavi devamlıdır. Devamlı demektir. Osmanlıca bir sözcük ama önemli bir sözcük.
Evet.
O müdavi hekim başlangıçta çocuk uzmanları, sonra da aile hekimleriydi ya da aile hekimi o zaman yoktu, da aile uzmanlarıydı.
Hı hı.
Genel bir pratisyen dahi sizin müdavi hekiminiz olabilir. Yeter ki sırtınızı yaslayacağınız, güncel değişimleri takip edebilen, geleceği planlayabilen ve mümkün olduğu kadar koruyucu tıbbı, sağlık sağlayıcı tıbbı, sağlık odaklı tıbbı benimsemiş bir devamlı müdavi doktorunuz olması lazım.
Hı hı.
Çünkü yeni sağlık paradigması, daha önce bu stüdyoda size söyledim diye hatırlıyorum. Hastalık tedavi eden, teşhis eden tıptan yeni sağlık paradigması sağlığı iyileştiren, sağlığı yakalayıp onu daha da köpürten, büyüten, güçlendiren tıbba doğru. Yani hasta ol bakayım değil, sağlığına bakayım hasta yapmayayım tıbbına doğru dönüşüyor.
Evet. Tabii birçok örnek var 50'den ikinci 50'de karşılaşabileceğimiz hastalıklar arasında ama mesela geçenlerde örnek tüm dünyayı da aslında üzen bir olay yaşandı. Gene Hackman eşi ve köpeği evde ölü bulundu ama Gene Hackman'ın eşinin hangi sebepten öldüğünü bilemeyecek kadar Alzheimer, ileri derecede Alzheimer olduğu ortaya çıktı. Mesela ben ikinci 50'de en çok korkulan şeylerden birisi belki de Alzheimer.
Hepimiz için.
Hepimiz için.
Hepimiz için.
Bunu nasıl değerlendireceksiniz? Bu olay herkesi çünkü çok derinden üzmüştü.
Şimdi 95 yaşında Gene Hackman öldü.
Hı hı.
95 yaşında bir kişide Alzheimer görülmez ihtimali bir bildiğim kadarıyla %60'ın üstünde, %70 falan. Ama görülme ihtimali sizin buna yakalanma ihtimaliniz anlamına gelmiyor sadece.
Hı hı.
Çünkü eğer kendinize dikkat ederseniz Alzheimer'ı erken dönemde, erken bilişsel bozukluk zamanında yakalayabilirseniz şansınız çok yüksek.
Ama Alzheimer'ı sadece beyninizde biriken amiloid plakları ya da beyninizdeki inflamasyon gibi algılarsanız da işiniz zor. Çünkü Alzheimer yolculuğuna çıkmak zorunda kaldığınız zaman bile bir toplumsal örgütlenmeye ihtiyacı var. Sizin içinde yaşadığınız sosyal çevrenin, aile çevrenizin, komşularınızın, bağlı bulunduğunuz sosyal aidiyet kurumlarının sizin Alzheimer yolcusu olduğunuzu bilmesi ve size bu konuda yol arkadaşlığı etmesi lazım. Gene Hackman'ın yaşadığı talihsizlik bu.
Evet.
Bir insanı 15 gün arayan soran olmaz mı?
Evet.
Yani bir insan 15 gün ölü kalabilir mi? 15 gün önceden eşini 8 gün önceden kaybetmiş. Bir insanın çevresinde bu kadar mı az insan olur? Bu kadar mı koruma çemberi olmaz mı insan çevresi? Demek ki bu işin parayla alakası yok. Gene Hackman 2 Oscar kazanmış, muazzam bir serveti olan, kocaman bir evde yaşayan çok yalnız bir aile olduğu anlaşılıyor. Köpeği, karısı, kendisi.
Sosyal çevreye hep ne kadar önemli olduğunu söylersiniz siz.
Ben size hep burada onu anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Yeni bin yılın en büyük sağlık hazırlayıcılarından birisi yalnızlık. Ve yalnızlığın yeni bin yılda sağlığımız üzerindeki olumsuz etkilerinin en az sigara kadar önemli, sağlığa zararlı sigara kadar zararlı bir sağlık bozan olduğu yalnızlığın anlaşıldı. Ve sosyal organizasyonsuzluk, çevresizlik, arkadaşınızın olmayışı, aile bağlarınızın kopmuş olması, aidiyet, yani eğer Gene Hackman bir kiliseye gidiyor olsaydı kilisenin papası bu Gene Hackman bu hafta niye gelmedi diye düşünürdü en azından.
Nerede? Evet.
Yani şuraya getirmek istiyorum. İkinci 50 yönetilmesi gereken önemli bir sorun haline gelebilir. Ayağınızı denk almanız lazım. İki, ikinci 50 bir mutluluk, bir rüya dönemi yolculuğuna dönüşebilir. Sizin buna iyi hazırlamanız şartıyla.
Evet, siz bu hazırlıkların aslında bir yol haritası belirlememiz gerekiyor ama siz bu hazırlığın, ikinci 50'ye hazırlığın 30'lu 40'lı yaşlarda başlaması gerektiğini söylersiniz. Nasıl başlamalıyız hazırlığa?
Öncelikle şapkanızı önünüze koyup ben kimim sorusuna cevap arayacaksınız. Yani 30'lu yaştaysanız 30'lu yaşa nasıl girdiniz? 40'sa 40'a nasıl girdiniz? Benim şu andaki biyolojik sağlık durumum ne durumda? Bu biyolojik sağlık durumumun, fiziksel sağlık durumumun, hatta yetmez ruhsal sağlık durumumun, hatta yetmez mesleksel, toplumsal, finansal sağlık durumumun genetik mirasımla beraber değerlendirirsem beni nereye götürdüğünü merak ediyor olmam lazım. Ama bunu bugünün 30'lu, bugünün 40'lı yaşlardaki gençlerin, ki onlar bana göre gerçekten gençtir, erişkin bile değillerdir. Erişkini ben 40 ile 60 yaş arasına koymak gerektiğini düşünüyorum. Orta yaşı da 50 ile 80 yaş arasına koymak gerektiğini düşünüyorum bu yeni gelişmelerden sonra. Bu insanların bir sağlık programı yapıp kendilerine bir yolculuk planlaması yapması lazım. Yani babası 48 yaşında kalp krizinden ölmüş birisi için 30'lu 40'lı yaşlarda harekete geçmek mecburiyeti var.
Ailesinde teyzesi, annesi, halası meme kanseri olmuş bir genç hanım için 30'lu 40'lı yaşlarda ya da ailede 50 yaşın 60 yaşın altında kolon kanseri görülen bir kişinin, prostat kanseri görülen bir kişinin prostat ya da kalın bağırsak kanseri açısından erkekse kadınsa çok dikkatli bir ön hazırlık dönemi, ikinci 50 yolculuğu hazırlığı yapması lazım. Ve varsa bir takım yanlışlıkları, sağlığa zararlı, örneğin sigara içicisi olmak, alkol tüketicisi olmak, bu yaşlarda bunları bir kenara doğru yavaş yavaş itmesi lazım. Kilom ne, metabolizmam ne durumda, benim şeker eğilimim, insülin direnci eğilimim var mı gibi sorulara cevap araması lazım. Yani bu yaşlar aslında bize en çok müracaat etmesi, bizden en çok yardım istemesi gereken yaşlar ama maalesef şu anda benim kendi takip ettiğim bu alanda çok sayıda insan izliyorum. Çoğu 50 yaşından sonra, hatta bu ikinci 50'yi biz gündeme getirdik. 50'de anca gelmeye başladılar. Çoğu 60'tan 70'ten sonra geliyor. Yani hocam benim şeker hastalığım var. Bu şeker hastalığı gözleri kör ediyor, böbrekleri hasar veriyor, kalp krizi ihtimalini arttırıyor. Şeker hastalığında bunama 3 katına çıkıyor demişsiniz diye böyle geliyor. Ya kardeşim şeker hastası olmadan gelsene çok daha kolaydı işin.
Evet.
Tansiyon hastası olmadan gelsene çok daha kolaydı işin. Ve bunların hepsi emin olun çakma hastalıklar. Çok özel durumlar dışında bugün bir insanın tansiyon hastası olması çok büyük saflıktır. Çok özel durumlar dışında bir insanın bugün kalbine stent taktırması, hele hele bypass ameliyat olması hem doktorun hem ama aynı zamanda o hastanın veya o kişinin orta yaşlardan itibaren aldığı çok kötü kararların ortalama faturasıdır. Dolayısıyla bu hastalıklara bugün <clears throat> yakalanmamak lazım. Kanserleri bile geçen gün söyledim size, bir kanserin gelişme süreci yaklaşık olarak 10-15 yıl.
Evet.
Yani pankreas kanserine akşam yattım, sabahleyin günaydın pankreas kanseri diye kalkmıyorsunuz. Mide kanserine akşam yattım, sabahleyin hoş geldin mide kanseri deyip karşılaşmıyorsunuz. Bu yolculuğun da bir fatura süreci var. Yani midenizde helikobakter var, doktorunuz ilaç vermiş, ben antibiyotik yutmam deyip yutmadıysanız mide kanserine giden yolculuğa çıkarsınız.
Evet.
Eğer düzenli ve sürekli sağlığa zararlı ve yüksek doz alkol tüketiciyseniz siz zaten pankreas kanseri yolculuğuna çıkmışsınız. Siz her gün bir paket sigara içen bir zararlı bir şeyi söylene söylene içmeye devam eden birisiyseniz siz akciğer kanseri olmaya karar vermişsiniz demektir. Ama bunu insanlara anlatamıyorsunuz. Çok değerli insanlar, her insan değerlidir ama çok değerli demeyelim, çok bilinen pek çok insan benim çevremde bu yüzden kaybettik. Mesut Yılmaz'ı bu yüzden kaybettik. Muazzam bir kötü sigara içicisiydi rahmetli. İsmail Cem benim yakınım, yakından izlediğim bir hastamdı ama sigarayı bıraktıramamıştım ben İsmail Bey'e. Akciğer kanserinden kaybettik. Ne gereği var?
Yani göre göre duvara doğru koştuğunuz zaman o duvara çarpacaksınız.
Evet.
Duvarı delip geçemezsiniz.
Maalesef. Bir de tabii genetik de hep önemli söylüyorsunuz ama ikinci 50'de aslında ikinci 50'nin mottolarından biri şu olmalı mı? Sizin söylediğiniz genetik mirasa kaderimiz olarak teslim olmamalıyız. Aslında bu da mottolardan biri mi olmalı ikinci 50'nin de?
Bu da mottolardan biri. Çok önemli bir motto. Aslında bu mottonun mimarı epigenetiktir. Epi üst demek.
Hı hı.
Latince'de epi üst demek, eski Yunanca'da. Epi genetik, genetiğin de üstündeki demek. Yani hani bizim günlük konuşmalarda çok konuştuğumuz, çok kullandığımız ikinci üst akıl.
Hı hı.
Şuna karar vermiş. Üst gen aklı genetik akıldır. Ama ben bu epigenetik bilimi henüz gündemde değilken 2002'de çıkan, bakın orada duruyor Yaşasın Hayat kitabı.
Evet.
Alabilir miyiz onu?
Tabii ki hemen alalım.
Tamam. Yaşasın Hayat kitabının arka yüzünde genetik mirasın kader olmadığına dair yazı var.
Siz buyurun isterseniz. Evet.
Yaşasın Hayat'ın girişinde giriş logosu genetik miras kader değildir diye. O zaman genetik miras %30'du ama biliyorduk ki bizim genetik miras olarak algıladığımız pek çok şey aslında genetik miras falan değil, bizim miras yediliğimizden kaynaklanıyordu. Yani kötü bir miras kullanıcısı olmamızdan kaynaklanıyordu ve o gün ben bu kitapta demiştim ki genetik miras etkisi %30'dur. %70'i yaşam tarzımızdır, uykumuzdur, egzersizimizdir, yiyip içtiklerimizdir, huzurumuzdur. Ama şimdi bu %30 nereye indi biliyor musunuz Burcu Hanım? Önce %20'ye indi, sonra %10'a indi. En son araştırmalar diyor ki genetik mirasın benim ne kadar hasta olacağım, hangi hastalıklara yakalanacağım ve kaç yaşında öleceğim üzerindeki etkisi %7'dir. Neden? Epigenetik akıl. Yani ben eğer genetik mirasımda bana yönlendirilen genlerin iyilerini susturursam, kötülerini coşturursam, yani genetik mirası bir piyano gibi düşünüp piyanonun yanlış tuşlarına basmak yerine iyi tuşlarına basarsam, yanlış tuşlarına elimi bile dokunmazsam genetik mirasın etkisi %7'ye iniyor. Babam diyabetli diye ben diyabetli olmak zorunda değilim. Benim babam diyabetliydi. 60'lı yıllarda diyabetli olduğunu teşhis koymuştum ben. Ben 70 yaşındayım. Diyabetin D'siyle ilişkim yok.
Hı hı.
Yani bilimi rehber aldığımız zaman, yani üst akıllı, epigenetik aklı, genetiği alt etmemiz büyük oranda mümkün. Alt edilemeyen kısımları var mı? Var. Yani bugün için var, yarın o da olmayacak. Yani genetik geçişte olduğunu bildiğimiz bir örnek verelim. Bir kan hastalığı var. O kan hastalığında genetik geçiş var ve tedavisi mümkün değil o kan hastalığının.
Hı hı.
Bu kan hastalığını CRISPR teknolojisiyle geni değiştirip sizin yakalanmış olduğunuz genetik hastalıktan sizi tamamen kurtaracak olan teknolojiler, orak hücreli anemi dediğimiz bir hastalıkta geliştirildi. Dolayısıyla yarın bir gün bu %7'nin %5'e indiğini söylersem, hocam dün %7 demiştiniz, bugün %5, 10 sene sonra inşallah nasip olur da bu programlarda bulunursak ömrümüz yeter de %2 dersem şaşırmayın.
İnşallah. Evet.
Dolayısıyla genetik miras epigenetik aklın gerisinde kaldı. Epigenetik ne demek? Anladık ki bizim aslında bu doğuştan önümüzde olan bir disk var, tertemiz, cillop gibi yeni çıkmış bir şarkı diski, bir beste, bir senaryo, bir tiyatro senaryosu diyebilirsiniz, bir film senaryosu. Bu biz yaşlandıkça üzerinde çizikler oluyor ve her tekrarda bir takım arızalarla tekrarlanıyor.
Hı hı.
Yani bir seferinde oyuncuların bazıları bazı kelimeleri, bir başka seferinde bırakın kelimeleri, cümleleri, bir başka seferinde de çizikler nedeniyle diskin üzerindeki paragraflarını unutuyorlar. Eğer ben o çizikleri silebilirsem ve eğer ben o çiziklerin olmasına engel olabilirsem o geni çocukluğumdaki gibi sağlam, sağlıklı tutabilirim. Yeni doğan bir çocukta çok özel durumlar dışında diyabet var mı, kanser var mı diye bakıyor musunuz?
Evet.
Ne zaman çıkıyor bunlar? Disk eskidikçe, gen eskidikçe.
Sözlerinizde sizin 30 yaş altın, 40 yaş gümüş ve 50 yaş içinse köprüden <laughs> önce son çıkış diyorsunuz.
Son çıkış. Doğru. Eğer sıfır hastalıkla 60 yaşa girmek istiyorsanız 50. doğum gününüz köprüden önceki son çıkıştır. Ama bunu 30'da eğer alırsanız, araştırmalar bunu bilimsel olarak doğruluyor.
Evet.
60'ta değil 70'te de diyabetiniz olmaz. 70'te değil 80'de de kalp damar hastalığınız olmaz. Ama bugünün tıbbı, ben abi karışmam senin sağlığına, o Hipokrat, o İbn Sina, o Biruni tıbbında kaldı. Ben önce senin hasta olmanı beklerim. Hasta olduktan sonra aa sen hastalanmışsın deyip teşhisini koyarım. Teşhis koyarken bir paranı alırım. Sonra tedavi etmem lazım seni. Zaten görevim o. Doğrusunu yapıyorum. Bir de o zaman senin devrene girerim. Yani ben beklerim, netice ortaya çıkar, sonra devreye girerim. Hayır. Bizim tıbbi etik ve yeminimiz bizi sizin sağlığınızı korumakla görevlendiriyor. Hastalığınızı tedavi etmek bir sonraki görevimiz.
Evet.
Yani biz tıbbi ananelerimiz, tıbbi ahlakımız, tıbbi etik değerlerimiz bize, bizim adımız Sağlık Bakanlığı. Onun için Sağlık Bakanlığı. Dünyanın hiçbir yerinde Hastalık Bakanlığı diye bir tabir yok.
Kısa bir ara verelim, devam edeceğiz.
Memnuniyetle.
Kısa bir ara efendim.